Ülkemiz olan her türlü olumlu
Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanı Yalım Halıcı, Karadeniz'de bulunan üç yüz yirmi milyar metreküplük doğalgazın ardından konuştu. Ülkenin yararına olan gelişmeleri sevinçle karşılayacaklarını belirten İl Başkanı Yalım Halıcı, "TÜRKİYE'NİN elini güçlendirecek her konunun destekçisi oluruz" dedi.
Biz ülkemiz adına olan her türlü olumlu gelişmeyi sevinçle karşılarız. Neden sevinmeyelim? Biz de bu ülkenin vatandaşıyız. Biz de bu ülkede yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin elini güçlendiren, dış borcunu azaltacak, cari açığına gerçekten faydası olacak her konunun destekçisi oluruz.
Ülkenin cari açığını azaltacak her konuya destek vereceklerini ifade eden Halıcı, bulunan doğalgazın iki yıllık cari açığı kapatacağını söyledi. İl Başkanı Yalım Halıcı, müjde sürecindeki manipülasyonlarla ilgili konuştu.
Biliyorsunuz Reuters ilk açıklamayı yaptığında sekiz yüz milyar metreküplük bir kaynak keşfedildiğini söyledi. Fakat Cumhurbaşkanı'nın açıklamasında bunun üç yüz yirmi milyar metreküp olduğunu öğrendik. Bunun ekonomik karşılığı ne? altmış beş milyar. altmış beş milyar dolar Türkiye'nin iki yıllık en fazla cari açığına karşılık geliyor arkadaşlar. Yani sizin uzun yıllar boyunca dış borcunuzu, cari açığınızı azaltacak bir kaynaktan bahsetmiyoruz. Şimdi rakamlarla konuşalım. Evet, çok sevindik fakat elimizde ne olduğunu da bilelim. Hayalci de olmayalım. Ayaklarımız yere sağlam bassın, ona göre hareket edelim. Cumhurbaşkanı ben müjde vereceğim dedikten sonra geçen iki üç günlük süreçte ciddi manipülasyonlar yapıldı. Bu manipülasyonları kim yapmıştır? Döviz ve borsada kimler bu vurgunu vurmuştur? Önceden kimler haber almıştır? Ee, bu konuyla ilgili açıkçası bunu da çok merak ediyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanı Yalım Halıcı, tek başına doğalgazın önemli olmadığını belirtti. Halıcı, liyakat, demokrasi ve özgürlükle beraber ülkenin refah düzeyinin artacağını söyledi.
Bunun vatandaşa ne kadar yansıyacağını da hep beraber göreceğiz. Şimdi tek başına doğalgaz yeterli değil. Liyakat lazım, demokrasi lazım, özgürlükler lazım. Bunlarla beraber siz bunu yoğurursanız, evet, bu sizin insanınızın refah düzeyini, ülkenizin refah düzeyini arttıracaktır. Fakat diğer söylediğim konularda Türkiye maalesef sınıfta kalmaya devam ediyor.